Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar kaldığımız yerden Amenti oynamaya devam ediyoruz. Oyunumuzun adı bu işte. <laughs> Pek ismini şey yapamadım. Eğer sö- doğru söylediysem Amenti olması lazımdı. Arkadaşlar eğlenceli videolar istiyorsanız böyle güzel, hani sizin istediğiniz videolar varsa eğer bana söyleyin. Ben hepsini alayım, bunun videosunu yapayım. Onun dışında arkadaşlar siz şimdiden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi her like yeni bir oyun, yeni bir oyun bir like diyerekten, hayır konuşamadım, diyerekten e, şeyimize geçelim. Konuşamadım bir anda. En son kaldığımız yeri hatırlıyorsanız eğer bir ablamız vardı. Yani güzel, güzel, hani aşırı güzel bir ablamız vardı. <laughs>
Amca, hadi şu aslan avını anlat.
Ha evet. Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken birden onu gördüm.
Ne?
Aslanı
Aslan!
birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah, boyu on metre.
Aslanın boyu on metre mi?
Ziya! On metre değilse de beş metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan.
Bu kadar övüyorum da hiç güzel değildi. O neredeydi ya? Yo, burada burada tamam. <clears throat> Şuna bir göz çevirelim. Ne yazıyor? Ee, hiç anlamadım. Aa, o ne lan? Abla! Aa, ben senden bahsediyordum. Çömelince bir şey yapmıyormuş.
Çömelince bir şey yapmaz bunlar hocam, merak etmeyin. <laughs> Bak ben demedim mi? Ay çok da uysal bir şeye benziyor. Oğlum, canım, sevdin mi beni?
Abla bak ayıp ediyorsun. Şimdi bak ben sana önceden de söyledim. Ben para almak için gelmedim. Ka- hani senin hazinelerine dokunmak için gelmedim. Sen git var yoluna. Ben sana... O ne lan? Konu, korktum ya, bildirim geldi. Ha, abla işte dediğim gibi ee, yani ben senin paranı almak için ya da hazineni almak için gelmedim. Ben sana sonradan bak güzel bir demet gül yaptıracağım. Senin adına. Bak harbi söylüyorum, göndereceğim. Ama şimdi olmaz. Git kurban olayım ya. Git. Geliyorum. Geliyorum. Ananı. Aç aç aç. Aç lan aç. Deli divane bu.
Ayağa kalk. Oo, ne avradım. Gene yedim. Harbiden yedim ya. Oo. Güzel güzel, biz buradan iniyoruz. İn abi. İn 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 in. Fake yemeyelim. Ya şu kapıyı sen niye böyle gıcır gıcır yapıyorsun?
Gel Recep, gel.
Burada fotoğraf çekiyorduk. Aa! Ne bağırıyorsun lan? Herhalde buradan geri dönüyoruz. Tahminen. Yo. Oğlum burada bir şey yok ki. Biz ne yapacağız biz burada? Bizim buraya girmemiz lazım da nasıl gireceğiz bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şey kaldı ağzımda. Az getirin. Çerez vardı. Kuru leblebi var ya. O. Biz buradan gidemiyoruz ki. Burada bir şey bizi blokluyor. Baksana, blokluyor evet. Arkadaşlar bir iki dakikanızı alacağım. İdare edin. Ben hemen geliyorum.
A few moments later.
Evet. Geri geldim arkadaşlar. İdare edin. <laughs> Biraz uzun sürdü ama sizin için kısa olacak. Benim için uzun olacak. Dur şunu düzeltelim ha. Evet.
Evet. Ya buradan gidemiyorsak buradan da gidemiyoruz. Aynen. Ha, tamam, dur. Ne oldu lan? Çekemiyorum. Şaka yapıyorsun değil mi? Tamam. Yaptık bir şey. Ne yaptığımızı bilmeden yaptık bir şey. Ee, I am now it time for ne? Radamon. Ee, ben şu anda Radamon'un mumyası mıyım? Milyon milimisi bir şey işçisi miyim? Öyle bir şey yazıyor. <laughs> Tamam, sen oradasın. Bunlar da burada. Sıkıntımız yok, sıkıntımız yok, sıkıntımız yok. <clears throat> Yok ya. Bu ne oğlum? Hayır ya. Çekebileceğimiz bir şey var mı? Arkadan bu açılmaz değil mi? Bunu yapan niye bu kadar meraklı? He? Niye bu kadar meraklı? Derdin ne kardeşim? Sen normal bir oyun yapamıyor musun? Normal bir korku oyunu yapamıyor musun? Onu ne? Biz neredeyiz lan? Adım attıkça küçülüyor mu? Büyüyor mu? Belli değil. <clears throat> Ne oluyor lan? Bunu var ya. Neden gerilim yedim ben? <coughs> Bu ne oğlum? Tamam, bunu da çektim. Oha! Oğlum ölüyor, sen niye kaldırıyorsun? Al sana bir...
Ne oluyor lan? Abla bak ben sana gül göndereceğim. Gül boş ver bu kız olanı. Ben sana gül göndereceğim. Ben sana gül göndereceğim söz. Cidden. Sen beni dinle bak ben seni seviyorum. Ben yani şey yapmıyorum. Hiç ayrımcılık yapmıyorum. Sizin gibi güzel bir bayan. Yani elimizden geldiğince bir şey yapmak isterim. Niye? Adam diyor ki buraya gel diyor. Sanki hayatıma kayacaklar gibime geliyor da. Ben mi buraya gireceğim? Ne yapacağım? Beyaz ışığı görüyorum. Lan neyi çekeceksin daha? Ne oldu? What is that? Ben buraya nasıl geldim diyor. Çalış. Ya arkamda kimse yoktur değil mi? Abla bak eğer arkamdaysan. Bak içgüdüsel olarak söylüyorum. Sanki arkamda biri var gibi geliyor. Sıkıntımız yok gibi. Yani testi. Burada bir şey bunu engelliyor. Elma mı? Ne alaka? Hakikaten lan elma var burada. Elma muz var. Ne alaka? Aa, ip yok. Galiba. Anlamadım ama. Ne yapacağız anlamadım ki. Fotoğraf da çekmiyorsun.
Ee, buradaki mantık hangi yönde ilerliyor? Tamam, bu bunu çalıştıracak ama bura gevşek. Gevşek olduğu için ne oluyor anlamadım ki. Bir daha yapacağım. Yok, kaldırmıyor ki. Allah Allah. Burada yerde bir şey mi var? Bakıyorum yerde de bir şey yok. Yukarıda bir şey var mı? Yok, yukarıda da yok. Biz gözümüzün önündeki şeyi görmüyoruz ya. Bence. Bir dakika. Evet. Al. Bak. Anlamıştım zaten.
Tabii efendim.
Dönüyor. Dönüyor. Bak içgüdüsel olarak söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Arkamda biri varsa bağırırım. Umarım yoktur. Yani boşluğuma gelirse bağırırım. Yoksa hazırlıklıyım. Sıkıntı yok gibi ya. Kapıdan geçiş hızımız bir saniyeden daha uzun. Oğlum biz hakikaten kaşınıyoruz ya. Ciddi söylüyorum, biz kaşındığımız için buraya biz kaşınıyoruz. Kaşınmasak bunu oynar mıyız? Yani buraya kadar gelir miyiz? Adamın tahtına kadar geldik lan. Tahtına göz diktik. O kadar yani. Bari oturak ya.
If. Ne oldu lan? Yok, tahta izin vermiyorlar, evet. Maalesef tahta oturamıyoruz. O ne lan? Rüzgar var burada. Mantık dışı. Bunların hareket etmesi normal değil ki. Ee, merhaba. Ee, biz yanlış yönden geldik. My God. Ee, ben yanlış tuval tuvaleti arıyordum da. <laughs> Ee, o ne lan? Ee, ben enseme vurmazsınız değil mi? Ampuller parlıyor. Ay, tuttukları şeyler parlıyor bu arada. Oha, oğlum bu ne lan? Resmen yol gösteriyorlar. Allah e, Allah razı olsun efendim. Yol tarifi için teşekkürler. Evet, buraya geldik. Günümüz. <laughs> İyi, kayıt olduğuna göre burada bitirelim arkadaşlar. <laughs> Uykum bitti. Aa, ne uykum bitti derken uykum geldi. Oyundan ötürü şeyim bitti ya. Türkçe mizahım bitti. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bölüm şeklinde olsun ya. Evet. Ne diyorduk? Sağlıcakla kalın. Krallıkla kalın. Bay bay. Abone olmayı unutma. He. Döverim.